Memleketim, memleketim, ne kasketim kaldı senin ora işi, ne yollarını taşımış ayakkabım. Son mintanın da sırtımda paralandı çoktan şile bezindendi. Sen şimdi yalnız saçımın akında, infarktında yüreğimin, alnımın çizgilerindesin memleketim, memleketim, memleketim. Ben hepsi bu kadar dedim ama anlaşılan hepsi bu kadar değilmiş. Bizim stüdyodaki, stüdyodaki çalışan arkadaşlar bize şiir de oku dediler. Tabii onlara şiir okurken size şiir okumuş olacağım. Efendim bir de reklamını yapayım biliyor musunuz? Bu şiirler, okuyacağım şiirler benim. Bu sizin Azerbaycan dergisinin dokuzuncu sayısında çıkmış. Bak şimdi göstereyim şöyle. Alın bakalım bu dergiyi de okuyun. İçinde çok güzel şiirler var. Benimkiler güzelleştiren, tercüme eden bizim şey Resul Zade, Resul Rıza fevkalade tercüme etmiş. Çok da sevdiğim bir şair zaten. Azerbaycan dili de malum ya, dünyanın en güzel dillerinden biri. En kötü şiir bile sizin dilde gayet güzel oluyor. Şimdi okuyayım. Bir tanesi efendim ceviz ağacı. Başım köpük köpük bulut, içim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Budak budak, şerham şerham, ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Yapraklarım suda balık gibi kıvıl kıvıl. Yapraklarım ipek mendil gibi tiril tiril. Koparıver gülüm, gözlerinin yaşını sil. Yapraklarım ellerimdir. Tam yüz bin elim var. Yüz bin elle dokunurum sana, İstanbul'a. Yapraklarım gözlerimdir, şaşarak bakarım. Yüz bin gözle seyrederim seni, İstanbul'u. Yüz bin yürek gibi çarpar, çarpar yapraklarım. Ben bir ceviz ağacıyım, Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Buradan bizim, sizin stüdyonun şeysi, şefi bana işaret ediyor bir tane daha oku diye. Boyu biraz kısa ama buradan görüyorum. Boyunun kısalığına rağmen.